doksan yaşında İzmir Fuarı kapılarını gelenekten geleceğe açıyor.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tunç Soyer'i alkışlarınızla kürsüye arz ediyoruz efendim.
Cumhuriyet'in en köklü değerlerinden biri olan İzmir Enternasyonal Fuarı'nın doksanıncı yıl dönümünde sizlerle olmanın gurur ve mutluluğu içindeyiz. Fuar neredeyse bir asra yaklaşan ömrü boyunca sayısız yenilik, güzellik ve küresel kriz gördü. İnsanoğlu ayda yürüdü. Bilişim devrimlerini yaşadı. Berlin Duvarı yıkıldı. Sovyetler Birliği dağıldı. Alman markı tarih oldu. Ekonomik bunalımlar birbiri arkasına geldi. İzmir Enternasyonal Fuarı tüm bu olup bitenlere rağmen ayakta. Kaybolup gitmek şöyle dursun. Fuarımız hayata hep pırıl pırıl bir ayna tuttu. Dünyada olup biten ne varsa doksan yıldır İzmir'e ve Türkiye'ye, memleketimizdekileri de dünyaya yansıtmaya devam ediyor. İ E F yalnızca bir etkinlik değil, memleketimizin bir kültür mirasıdır. Tıpkı Expo gibi uluslararası bir fuar markasıdır. O yüzden sadece İ E F geleneğini sürdürmekle yetinemeyiz. İ E F'yi hak ettiği gibi bir dünya markası haline getirmek bizim asli görevimizdir. İ E F geleneğinin İzmir'de doğmuş ve doksan yıldır yaşıyor olması asla bir tesadüf değil. İzmir tarihi boyunca Anadolu'nun dünyayla bağını kuran ve büyüten öncü bir ticaret ve liman kenti oldu. Dünyayla kurduğu güçlü bağlar sayesinde gelişip değişti. Kendisini geliştirdi ve dönüştürdü. Ama bununla da yetinmedi. Akdeniz ve Türkiye'nin ufuk çizgisini tarif etti. Şöyle de denebilir, İzmir'in dünyadaki izi İzmir coğrafyasından daha büyük oldu. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün İzmir Enternasyonal Fuarı'nın temellerinin atıldığı İktisat Kongresi'ni gerçekleştirmek için İzmir'i seçmiş olması, Şehrimizin bu köklü geçmişindendir. İzmir Enternasyonal Fuarı bu yıl doksan yıldır birlikte kutluyoruz ve geleceği İzmir'de birlikte kuruyoruz temalarını taşıyor. İ E F Türkiye ve dünyanın birçok yerinden gelen sanatçı için yine görkemli bir buluşma noktası.
Temellerini Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk tarafından birinci İktisat Kongresi ile atılan, yıllar içerisinde de uluslararası kimlik kazanarak Türkiye'nin dünyaya açılan kapısı haline gelen İzmir Enternasyonal Fuarı bugün doksanıncı kez kapılarını açıyor. Fuarımız bir asra yaklaşan tarihi boyunca tüm zorluklara direnerek geleceğe ışık olma misyonunu başarıyla yerine getirdi. Bu başarısıyla da ülkemizin en önemli organizasyonları arasında yerini alarak kısa zamanda da bir fuardan öte bir dünya markası oldu. Bu mekanda organize edilen yabancı ülke pavyonlarını, lansmanı yapılan son teknoloji ürün ve sistemleri, büyük coşkuyla hayata geçirilen kültürel etkinlikleri, dünyanın dört köşesinden gelen üst düzey yabancı delegasyonları unutmamız hiçbirimiz için mümkün değil.
Tüm dünyayı sarsan, saran korona salgını nedeniyle son iki senedir fuar içeriği ve kapsamı daraltılmış bir biçimde organize edilmek zorunda kalmaktadır. Bu şartlar altında uluslararası ticaretin önemli buluşmalarından kabul edilen İzmir İş Günleri'nin online olarak dahi olsa gerçekleştirilmesi fuarı daha anlamlı kılmaktadır. İklim krizleri, küresel yoksulluk, türlerin yok olması, salgın hastalıklar, tatlı su sıkıntısı, doğal afetler gibi sorunlarla yoğun olarak mücadele etmek zorunda kaldığımız bir süreçte döngüsel ekonomi, yeşil kalkınma, iklim değişikliği, yaşanabilir ve sürdürülebilir şehirler, Avrupa Birliği Yeşil Mutabakatı gibi önemli konuların bir bütünlük içinde ele alınmasını önemli ve isabetli buluyorum.
doksanıncı İzmir Enternasyonal Fuarı hepimiz için hayırlı uğurlu olsun. Nice buluşmalara vesile olsun efendim. Hepinize bizlerle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyor. Keyifli ve sağlıklı günler, çok güzel bir fuar diliyoruz. Hoşça kalın.